Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. A101 Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Luminarc kase ve tabak çeşitleri 39 lira 90 kuruş. Paşabahçe kayık tabak 19 lira 90 kuruş. Paşabahçe petit kapaklı servis tabağı 179 lira. Paşabahçe kuvars kulplu bardak 19 lira 90 kuruş. Dönen bambu sunum tablası 149 lira. Renkli cam kase 39 lira 90 kuruş. Dekoratif cam karaf 89 lira 90 kuruş. Kral Şakir lisanslı matara ve pipetli şişe 39 lira 90 kuruş. Desenli seramik pasta tabağı 32 lira 50 kuruş. Renkli seramik kase 22 lira 50 kuruş. Tuzluk, biberlik 10 lira 90 kuruş. Silikon saplı ahşap servis gereçleri 14 lira 90 kuruş. Borosilikat bardak ve pipet seti 6 parça 99 lira 90 kuruş. Cem Nero tencere çeşitleri 329 lira. Cem Nero tava 179 lira. Döküm kek kalıbı 279 lira. Brita Aluna X-Large filtreli sürahi 479 lira. Brita Maxtra Pro All-in One ikili sürahi filtresi 249 lira. Meyve desenli pipetli bardak 15 lira 90 kuruş. Desenli matara 54 lira 90 kuruş. Metal sporcu matarası 159 lira. Saklama kabı üçlü set 59 lira 90 kuruş. Meyve desenli saklama kabı 22 lira 50 kuruş. Sunum tepsisi 14 lira 90 kuruş. Limon ve sarımsak saklama kapları 14 lira 90 kuruş. Rok meyve bıçağı altılı 69 lira 90 kuruş. Katlanabilir rende 64 lira 90 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.